Gençler, yaşlılar, iş adamları, hatta küçücük çocuklar. Afet bölgesine yardım göndermek için herkes elinden geldiğince çabalıyor. Bir iş adamı 400 yardım tırını bölgeye sevk etti. Bakırköy Adliyesi de Adıyaman'a yardım malzemesi yüklü tır yolladı.
Büyük felaketin izlerini silmek çok zor ama yaraları sarmak için yardım seferberliği 6. günde de tüm hızıyla sürüyor.
Ülkemizde yaşanan deprem felaketinden sonra bünyemizde bulunan 400 tıra yakın tırlarımızı Türkiye'nin değişik illerinden deprem bölgelerine yardım malzemeleri taşıması için seferber ettik.
İş adamları, savcılar, hakimler, çalışanlar, hatta küçücük çocuklar bile çifte depremin ardından dayanışmanın bir parçası oldu.
Gün birlik beraberlik günü.
Çalışanlar olarak biz kendi aramızda belli bir para topladık.
Hakim savcılarımız, personelimiz, hayırsever vatandaşlarımız tarafından hazırlanan bu yardım tırını Adıyaman'a götürmek üzere yola çıkıyorsunuz.
Gıdadan suya, battaniyeden bebek mamasına kadar AFAD listesinde bulunan her şey eksiksiz yerine getiriliyor.
Şu ana kadar Ali Bey'le birlikte sağ olsun o bize bu konuda bayağı bir destek oldu. 100 tane ısıtıcı, 100 tane kettle, bebekler için mama, biberon, emzik, kimin neye ihtiyacı olduğunu belirlemeye çalıştık ki biz de doğru kişilere doğru ürünleri iletelim istedik.
Batıdan doğuya tüm yurttan yardım yağdı. İzmirli fırıncılardan 50 bin ekmek, Gaziantep'tense deprem mağduru 532 köye helikopterle yardımlar ulaştırılıyor. Çadır, mobil tuvalet ve medikal ürünler ihtiyaç listesinin başında yer alıyor.